Arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Evet. Bu videoda arkadaşım gelmedi. Yani yapacak bir şey yok. Ama diğer videoda gelecek. Bugün tekrar bir video açacağım. Çok az kaldı. İşte neyse. Bu arada eğer yaptım. Lan, iskelet mi burada? Eğer yaptım arkadaşlar ve ejderham büyüdü. Bir bakın şuna ya. Ve arkadaşlar ben bir şey öğrendim şimdi. Tamam. Hemen çalışma masasına gidelim. Hemen hemen hemen. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın da arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bende böyle tüyler var. Ejderha şeyler, ejderhalar düşürüyor. Ve onlarla kılıç yapabiliyormuşuz. Şimdi bugün onları da deneyeceğiz. Şöyle yaptık. İki tane kılıcımız var. Bakalım ne işe yarıyor. İlk onu deneyelim. Mesela köylü gel bakayım. Takasını iyiyse sana vurmayacağım. Ha. Hiçbir şey lazım değilsin. Yürü git. Oha arkadaşlar bu ne? Gördünüz mü? Arkadaşlar bu kılıç çok iyi. Arkadaşlar bu kılıçtan hep yapabiliriz. Çünkü benim ejderhamdan düşüyor. Ve bir tane kılıcımız var. Bunu tüylerini yerden buldum. Ne işe yarıyor? Ah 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 ah, ne oldu? Ah, cadıya dönüştü. Hayır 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 hayır. Yürü git yürü git. Ben bunu yakarım. Çok iyiymiş. Arkadaşlar ben bunu hep bulmam lazım. Hayır. Hayır. Yanarak öldüm. Arkadaşlar çok iyi. Bak normal açık havada bile yıldırım yapabiliyoruz. Bunu hep yapabiliriz. Ama bunu hep yapamayız. Yani bunu iyi kullanacağım. Bunda sıkıntı yok bunda. Düşüyor zaten. Düşmüş mü? Yok, düşmemiş. Şimdi size göstermek istiyorum, bakın. Şöyle kullanması biraz zor da değil aslında. İyi bayağı bakın. Arkadaşlar bu köyü bence gitmemiz lazım bu köyden. Bunu şimdi burada arkadaşlar yerde çok hızlı yalnız. Ve kaktüse çok dikkat edeceğim. O yüzden çöl biyomundan uzaklaşacağım. Kaktüse derse çok pis cana gidiyor bunlar.
Evet. Bakın çok hızlı değil mi? Yürürken bile bayağı hızlı benim için. Şöyle bir kalkalım. Bakın şöyle gözüküyor. Ama baksanıza ya. Bu köye elveda diyorum. Uzun zamandır buradaydık da normal biyom mu bulduk yok. Bu biyomdan çıkamıyoruz mu? Biraz şöyle alçaktan uçacağım. Ha, gene çöle geldik. Piramit. Evet, çok seviyorum. Şöyle bir saldırı komutumuz varmış. Tavşanı öldürdüm. Bak çok iyiyim ya. Ve ölürsem ormanda doğuyorum. Ya ejderhayla ölmemem lazım. Kesinlikle. Şurayı bir kırayım elimle. Bu sefer iyi davranacağız. Hayır, hayır. Bastım. Arkadaşlar. Bismillah. Hayır, hayır. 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 Neredeyim? Ejderha gittim. Yani çok normal değil.
Şurada bulaşık kaplarını soracağım şimdi sana.
Bu nasıl bir şey ya?
Şu şeffaf olan bulaşık kaplı ne kadar?
Sen çok mu gittim?
Hangisi o?
O ejderha orada duracak şimdi.
O. 195 lira.
Bir şekilde bulacağız arkadaşlar. O ejderhayı kaybedemem.
100 lira küçücük.
Geldim, geldim, geldim.
Şu sızdırmaz bantlara bir bakayım.
Hadi. En azından köyün yolunu biliyorum.
Mandalina.
Ya üf, ne güzel. Piramit de orada. Ama başka bir piramit.
Daha güzel değil mi? İkisi de mi acaba sızdırmazlıktan? Bir sorayım bakayım.
Şimdi gidiyoruz. Ne güzel ejderhamız vardı. O da gitti bak. Onu bulursak ama çok sevineceğim. Ya nasıl oraya değdim ya? Sudan geçmiştim sanırım.
Görüşemezdik, hakkını helal edin.
Batu babanı bir arasana. Oldu, iyi günler.
Ne anne?
Babanı arıyorum.
Ararım, gelir o. Şu an arayamam. Arkadaşlar. Ya ne güzel eşyalarımız vardı ama bu ejderhayı kaybedersek belki başka bir ejderha da evcilleştirebilirim. Yani çok da sıkıntı değil ama nasıl evcilleştireceğimi de bilmiyorum. Orası sıkıntı işte. Aslında bende meyveler var. Onlarla evcilleştirmeyi denerim. Giderse. Ama ejderhayı nereden bulacağım? Yumurta falan evde falan çıkar mı köylü evlerinde falan filan? Ha, köyü buldum ya. Keşke bari yatağı kırmasaydım. Ama yatağı kırmasam da olmaz ki. Ulan bir tane daha piramit bulayım bari ya. Onda da şey yapmayayım. O zaman saman blok koyarız. Çünkü su beni ilerletti. Yeter ya. Bu nasıl bir şans arkadaşlar? Her bir şekilde bir şey oluyor yani. Her konuda. Bu da çukurumuzda.
Ha şurada.
Yalnız demir eşyaları yapamadık biz. Tek kova yaptım. O da su kovası için. Enerji falan için. Ya. Bayağı şu an üzüldüm. Keşke anlayabilirsiniz. Şöyle gitmiştim değil mi? Biraz uzun sürecek. Videoyu durdurabilsem ben durdururum aslında da. Bilmiyorum, sıkıntı olabilir. Video kaydedilemez olmaz. Editleme lazım. Ben editleyemiyorum. Onu diyorum işte. Hayır, çok acıktım yapma. En azından yemeğimiz var. Bütün hepsini yiyeceğim neredeyse. Heh ya.
İstediğim gibi değil. Var demiş burada da. Buldum şeffaf ama o benim istediğim gibi değil.
Tamam. Hadi gidelim. Yalnız çok iyi yüzmüyor muyum? Ben zaten gerçek hayatta da çok iyi yüzerim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane shorts videom bayağı izlenmiş. Bir 1.3 BMN izlenmiş. Abo Creeper'a bak. Hiç yıldırım gelmiyor ki. Bu nasıl bir Creeper ya? Neyse. 1.3 B izlenmiş. Yani çok şaşırdım.
Çünkü ilk defa bu kadar izlendi. Bu videoda onun gibi böyle 100-200 izlenme falan alırsa çok iyi olur benim için. Açıkçası yani. Yani siz bilirsiniz aslında. Da nerede bu ya? Buralar mıydı? Çok da hatırlamıyorum ya. Dümdüz gittim sanırım. Suyun içi çok iyi değil mi? Ben bence uyuyayım ya. Şuraya bir yere koyacağım, uyuyacağım. Aha da buraya. Hemen uyuyalım. Bir sabah olsun. Aa, tam da uyuyordum. Ya esniyordum. Ya yeter lan. Öl lan. Yürü git. Bu sefer bunu kullanma zamanı. Lan ben ölüyorum. Tamam, artık uyuyalım. Bismillah. Arkadaşlar dersleriniz nasıl bu arada hiç sormuyorum. Şimdi bir bakalım. Çöl biyomunu bulursak biraz rahatlayacağım. Çünkü çöl biyomundaydık en son, bir yerde çöl biyomunu buluyorduk. Bir bulsak şaşarım. Bir saniye, çöl biyomu. Gerçekten çöl biyomu. Vallahi çöl biyomu gördüm. Bak kaktüsler de var burada. Normal kaktüs olmaz bence ama. Bakın. Ve piramit. Piramidi buldum. Bakın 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 bakın, zoomlayamıyorum ki. Telefonda da zoomlama olsa keşke. Ben mobilden oynuyorum arkadaşlar de. Zaten tuşlar falan gözüküyordur. Haydi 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 lütfen lütfen. Hadi ejderha. O aynı piramitse çok iyi bak. Bir şey mi gördüm ben? Ejderha mı gördüm? Benim ejderham mıydı o? Evet. Buldum arkadaşlar. Bir daha öyle bir dikkatli olacağım ki. Saman balyası koyacağım. Ya da direkt ne bileyim kazarak girelim böyle. Şeyleri kazarak yandan girelim. Naber? Bir tanecik. Bir daha kaybetmemeye çalışacağım. Bak Ah, ah, ne oluyor? Hayır, hayır, hayır. Burada ölemem. Burada ölemem. Burada ölemem. Hep birbirine vurdular. Ha ya. Kaç, kaç, kaç. Arkadaşlar çok riskli şeyler. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? İsim koruması atılan. Ya büyük kitabı ne? Ne arar bende? Hiçbir fikrim yok vallahi arkadaşlar. Hiç hatırlayamadım. Şimdi sonunda ejderhamı buldum. Piramitten dümdüz gideceğim arkadaşlar. En azından ejderhamı kaybedersem tekrardan bulabilirim. Ve bir tane daha piramit. Her yerde piramit bu. Ama nasıl öldüm? Yemin ediyorum her türlü bana bir şey oluyor ya. Bu nasıl bir şey? Dümdüz gideceğim aga. Koş ya. Kaç kere ejderhamı kaybedeceğim ben ya. Lan yere inerken ölüyorum. Bir dahakine yere atlamayacağım lan. Ama yani az da kalbim yoktu. 4-5 kalbim vardı. Bu kadar gitmesi bence normal değil. O maden güzelmiş ama küçük bir maden. İyi madenler var ama küçük bir maden işte. Bak o piramidi tekrardan bulduk. Ama maalesef işte bayağı gittik bu arada arkadaşlar. Ejderha bayağı yani tüm hızla gittim ejderhayla. Sıkıntı biraz yani, çok koşacağız. Video çok fazla dakika olmuş ya. İlk videom zaten çok uzundu. Herhalde şimdi buluruz ya. Yalnız arkadaşlar animasyon nasıl? Koşu animasyonu sonra bunun animasyonu. Sonra gerçekçilik. Şu güneş nerede bak? Tam üstümüzde. Bize bakıyor.
Şöyle sol yap abiciğim. Bak tam karşıda asılı. Bak sıratlık hepsi var.
Bizim aynen şuraydı. Aynen burası yakınmış lan aslında. Buradan geçtik hatırlıyorum. Herhalde B12 eksikliğimiz yoktur. Bazen oluyor ama.
Sağ ol kankam. Kavun gelmiş yanına. Ha, şimdi geldi.
Üstüne atlıyorum nasıl ama?
Yani bayağıdır yoktu.
Va.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Şu ejderhayı da bulayım. Video bitecek. Çünkü arkadaşım arıyor ve diğer videoya atacağım. Evet. Saniyede bir video ve ejderha. Yes, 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 yes. Oh yeah. Oh yeah. Bak, keşke yatağı alsaydım ama. Bakın. Çok dikkatli olacağım. Ben niye? Dur kan ya. Yes. Sonunda. Büyük kitabı <gasps> çok iyi. Büyük kitabı çok iyi arkadaşlar. Bak ölmemem lazım. Ejderha burada. Gene büyük kitap koruma 2. Bunu kullanırsa demir. Tamam, demir lazım. A sadakat 3 var. Ve koruma 1 delip geçme var. D3. Arkadaşlar envanteri bayağı doldu. O zaman yukarı çıkayım ve videoyu kapanışını yapayım. Zaten 20 dakika olmuş neredeyse. Evet arkadaşlar, bu videonun orada sonuna geliyoruz. Görüşürüz.